Herkese merhaba. Euro iki bin yirmi e, grupları değerlendirme devam ediyor. E, sırada D grubu var. Önceki A ve B, A, B ve C gruplarını değerlendirmiştim. D grubu turnuvanın yine ki diğer favorilerinden İngiltere'nin bulunduğu grup. İngiltere buraya oldukça e, yani turnuvayı net kazanan favorilerinden değil. Ama en ufak bir fırsatta da e, kupayı alabilir tarzında bir favori. Ama İngiltere'nin yolu kolay bir yol değil. Yani o en iyi üçüncü muhabbetinden dolayı birazcık o iş birazcık karışık. O yüzden onları çok değerlendirmeyeceğim. Yani e, grubun kalan şemasını daha çok e, o son on altı netleştikten sonra çekmeyi planlıyorum. O hiç girmeyeceğim çünkü karışık orası. Bir de grupta her an her şey olabilir. Çünkü tek günlük şeye baktıkları için. İngiltere grubu mutlak favorisi. Ee, geçen turnuvada oldukça iyi bir turnuva geçirdiler. Yarı finalde, Dünya Kupası'nda yarı finalde Hırvatistan'a elendiler ki o maçı da kazanabilirlerdi. Ee, ve finalde en azından Fransa'ya karşı Hırvatistan daha iyi bir rakip olurlardı. Ee, Southgate İngiltere ile barıştı. Önemli bir teknik direktör. Önemli bir tecrübe. Ee, yani daha yaşlar çok da ileride değil. Yani bundan sonra büyük ihtimalle bu turnuvadan sonra, yani belki de Dünya Kupası'ndan sonra bir kulüp takımını geçecektir diye tahmin ediyorum. Ee, İngiltere'nin en önemli oyuncularına gelecek olursak iki tane iyi kalecileri var. Ama ikisi de üst düzey kaleci değil. Yani iyiler ama üst düzey değiller. Birisi çok hata yapan Jordan Pickford. Diğeri de Manchester United bu yıl e, De Gea ile sürelerini yarı yarıya bölüp oynattığı Dean Henderson. Yani tecrübeden dolayı büyük ihtimalle Pickford oynatacaklardır ama yani Henderson oynarsa da kimse neden Henderson oynuyor demez diye tahmin ediyorum. İngiltere'de çok eleştirilen bir konu vardı. Dört tane sağ bekle geldiler. Tabi buradaki Kyle Walker'ı sağ bek saymamak lazım. Çünkü e, üçlü savunma oynatıp sağ stoper olarak Pep Walker oynuyor. Yani onu stoper olarak görmek lazım. E, sağ bek için tabii ki Trent Alexander var. Trippier var. E, stoperler büyük ihtimalle John Stones, Kyle Walker ve Maguire olacaktır diye tahmin ediyorum. Orta sahanın önemli oyuncuları, e, ya bu turnuvada da çıkış gösteren Dortmund'da bir çıkış gerçek on yedi yaşındaki Bellingham var. Yine Dortmund'da e, bu maç on birde oynayacaktır. Büyük ihtimalle takım on birde olacaktır. E, Jason e, Sancho var. Sancho var. Orta sahada Liverpool'un kaptanı Henderson. Ki milli takımın kaptanı. Yine Arsenal on dokuz yaşındaki Saka. Aston Villa inanılmaz bir sezon geçiren Jack Grealish var. Altın çocuk Manchester City'nin Phil Foden var. Chelsea'de iyi bir sezon geçiren yine Mason Mount var. Ve Manchester United'ın yıldızlarından Rashford da bu kadronun içinde. Forvet hattında ise tabii ki bir numara Kane var. Harry Kane. Tottenham'ın e, büyük golcüsü.
Bunları destek olacak şekilde bir Sterling de kadroda olacaktır. E, buradaki yedek forveti de yine önemli bir oyuncu. Benim çok beğendiğim oyuncu Dominic Calvert-Lewin, Everton'ın golcüsü. Oynayacaktır diye düşünüyorum. Yani yedekten gelecektir. Etki yapabilir. Ee, Hırvatistan grubun ikinci bitirmesini beklediğim takım. Hırvatistan önemli oyuncuları stoperler e, Vida ile Lovren. E, Beşiktaş'tan Vida sezonu iyi bir sezon geçirdi. Önceki Dünya Kupası'nda da Hırvatistan final çıktığında önemli bir oyuncusuydu. Lovren özellikle Liverpool'ların çok sevdiği e, diyebileceğim Zenit'in oyuncusu. E, Vrsaljko Atletico Madrid'de sağ bekte, sağ bek oynuyor. Sağ bek de oynayabiliyor. Orta sahada da oynayacaktı, oynayabilir. E, nasıl oynatacağını göreceğiz. Bu yıl Dinamo Zagreb'de önemli bir çıkış gösteren yirmi sekiz yaşındaki Orsic, Atalantalı Pasalic, Inter'de çok iyi sezon geçiren Brozovic ve Perisic, yine Chelsea'de oynayan Kovacic, Real Madrid otuz beş yaşında artık son turnuvası, yani Dünya Kupası'nda dediğim gibi oynayacaktır büyük ihtimalle ama Luka Modric var. Forvet'te e, birinci, yani burada biraz şöyle bir sıkıntı var. Rebic ve Kramaric. İkisi de oldukça iyi oyuncular. Yani Rebic bu yıl Milan'da on bir gol attı. E, Kramaric de o finalde yirmi gol attı bu yıl. Yani İkisi de çok formda. E, yani benim tahminim Rebic'in oynayacağı yönünde ama Kramaric de çok iyi. Yani çift forvet oynatır mı? Turnuva özelliğini düşünüyorum. Çok da kolay değil ama oynatırsa da kimse bir şey demez. Çünkü hem Rebic hem Kramaric gayet iyi oyuncular. E, turnuvanın üçüncüsü, bu grubun üçüncüsü İskoçya ve Çek Cumhuriyeti mi olacak diye e, düşünmek lazım. Ben yani İskoçya olur bağlısında bulunacağım. İskoçya'nın önemli oyuncuları Liverpool sol bek Andre Robertson, e, Arsenal'ın oyuncusu Kieran Tierney, e, bu yıl Manchester United'da forma şansı bulan Scott McTominay ve forvet'te Southampton'da Che Adams olarak e, İskoçya'nın önemli oyuncularını değerlendirebiliriz. Çek Cumhuriyeti'nin en önemli, bana göre en önemli dört oyuncusu ikisi kaleci. Sevilla'da beş maç oynayan Vaclik ve e, Werder Bremen'de bütün sezon oynayan ama takım küme düşen Pavlenka var. Yani bence Pavlenka oynayacak kalede. E, orta sahanın önemli oyuncusu e, West Ham'la, iki West Ham'la var orta sahada zaten ama en önemlisi bence Tomas Soucek. Forvet'te de en büyük gol umudu bu yıl Leverkusen'ın dokuz gol atan Patrick Schick olacak, Schick olacaktır diye düşünüyorum. Ya dediğim gibi bu grupta D grubunda İngiltere birinci olur, Hırvatistan ikinci olur. Ee, ama Hırvatistan ben bu arada baştan söyleyeyim yani iki bin on sekiz Dünya Kupası'ndaki kadar iyi bir takım beklemiyorum.
Yani çok ilerlemeyeceklerdir. Yani kural tabii ne olacağı belli olmaz. Ama e, İngiltere birinci olur. Hırvatistan, İskoçya, Çek Cumhuriyeti de burada ikinciyi belirleyecektir diye düşünüyorum. Ama burada şöyle bir sıkıntı var İngiltere'nin. Yani yaparlar mı bilmiyorum. Ama bu grubun birincisi ölüm grubu F grubu ikincisi de seçecek. Yani F grubundaki takımları tekrar söylüyorum. Yani ilk defa söyleyeceğim gerçi de. Fransa, Portekiz ve Almanya. Yani buradan ikinci gelecek takımla bu grubun birincisi İngiltere oynayacak. Yani İngiltere bir numaraya yatıp da grubu birden kaçmaya çalışır mı? Hani öyle bir şeye girer mi açıkçası bilemiyorum ama pek zannetmiyorum. Ama İngiltere grubu birinci bitirip bir sonraki tur elenebilir ve e, çok da sürpriz olmaz. Yani çünkü diğer grup ölüm grubu yani ve hakikaten iki finalist o gruptan çıkabilir. Öyle bir grup. O F grubuna gelince değerlendireceğim. D grubunu da burada bitiriyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim.